Oo, öne indiler, öne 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 öne.
Oğlum.
Biri aşağı atladı ha koluna. Ha, adam üste çıkıyor, bak bak bak.
Teşekkürler.
Bir Allah'ın kulu da sıkmaz mı?
Değil mi?
Hmm.
Ama geldi.
Sen hasta mısın ya? Ee, gene doksan altı ping var.
Hadi bir tanesi önümde. Ben merdi- merdivene bakıyorum ben.
Aşağıya bir operasyon mu patlatsak ya? Bak gidelim.
Bunlar gelecekler zaten ya. Yerlerinde duramıyorlar.
İki baygın, iki iki iki.
Tamam.
Nerede Biden abi?
Bomba attım, bomba attım.
Sıkıntı yok.
Arka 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 arka. Tep. Beni tutsana.
Baygınlar gidiyor. Baygınlar gidiyor.
Marked a location.
Baygınlar gidiyor. Ulan adam üç baygın çekti ha.
Vallahi dedim ya. Koşun abinize biriniz.
Daha geçiyor.
Lan geldi geldi adam. Lan atlayamadı Allah.
Adam üç tane baygın çekti. Ne kadar şanslı ya.
Çok da güzel vurmuştum biliyor musun? Ne yapalım? Şans işte. Ya vallahi oynayacağım ya.
Oh vallahi ölüyordum lan son anda.
Vallahi aşağıya var, zapt ettiler ya. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Değil mi Egemen?
Ben atlıyorum ya.
Hazır mısın? üç,
Gir.
Canı az birinin.
Şurada şurada. Köşede. Köşede bir.
Oy! Gel gel. Hepsini vurdum. Yes.
Eline sağlık.
Sizin de.
Adamlar nasıl pusmuşlar görüyor musun? Karşılıklı.
Abi adamlar da yatmak artık şu gelenek olmuş ya. Bak üste uçuyorlar. Ya da önümüze, önümüze. Üste çıktı.
Var değil mi onlarda?
Bulamadın kit. Kit bulamadın mı?
At bir tane de. Ha buldum bir tane.
Abi.
Hı hı. Aşağı atladı. Son kişi ya. Yapmayın abi.
Böyle pusma bir
Bekle abi, ben de geleyim. Gel abi. Sağda herhalde.
Oyna.
Tolga abi nereye atlıyorsun?
<gasps> Allah.
Yolu
Allah yazık oldu be loot'unuza.
Hmm.
Araç var mıdır acaba? Aa burada varmış.
Geyik, geyik var mı? Ha buldun mu araç?
Ha buldum. Siz neredesiniz abi?
Toki'deyiz.
Geliyorum. Evet, az dayanın.
Geldi.
Basmayın, oynayalım biz de.
Bitti.
Helal be. Vurdunuz gene hepsine.
Vallahi vurduk. Araba, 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 araba. Gel gel kaç kaç kaç. Heh, geldiniz mi? Güzel.
Ben bir canımı fullleyeyim abi.
Diğer Toki'deler mi yoksa?
Diğer bir
Diğer taraftalar diğer.
Diğer taraftalar. Motor da geliyor.
Oha! Ağzında patladı oğlum, manyak mısın sen?
Nerede ki? Çatıda mı? Çok güzel.
Oynayabilirsiniz abi. Yapma be oğlum.
Saçmalığa bak.
Nereden vurdu? En üst kat mı?
Kaç?
iki iki.
Tamam.
Benim canım var, oynayabilirsin aslında abi.
Bunu üç girme girme girme.
Oyna oyna.
Gel gel.
Üste, üste.
Sağlı sollu sağlı sollu şey var, D B S var.
Ha beni kaldırıyor, bekleyin.
O adam gelmiş gelmiş merdivende. Canı bir. Tam sıkıntı yok. Helal.
Abi ikilermiş ya. İki atlamış oraya ya. Ya.
Bir baygın.
Ah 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 ah.
Gel.
Az önce vurduklarımız.
Çok kötü öldüm ya. Duymadım ya onların oradan geldiğini. Duysaydım. Ya bu kadar şerefsizce oynanmaz bu oyun ya. Gerçekten nefret ettim ya. Abi şu Tokyo'yu oynamayın ya. Kurban olayım. Vallahi oynamayın.
Bence de.
Boşuna oynamak zorunda kalıyoruz ya. Ananı satayım. Araç da yok. Bana üç beş bir şey alıp gelin olmadı.
Gelebileceğim buraya.
Yok yok. Araç yok. Gelemem zaten.
Baktın mı drop abi sen? Drop var orada, istiyorsan bak kendine.
Ha bak dön dön baksın.
Nerede?
Sonda. Sol.
Hemen yanında. Bak şurada.
Marked a location.
Nerede lan?
Allah açılmamış abi.
Ha burada işte.
Aç bak. Aa açılmış vallahi.
Hmm. Neyse gidelim hadi.
dört tane kit çekersin abi. Ne gelirse.
Gitme al bir tane bıraktım.
Baygın. Baygın bir tane.
Oynayalım mı? Yakıt bastın mı araca?
Oynayacağım ha.
Go go.
Bak duymadım ki.
Bak köprü su su.
Watch out!
Abi loot yap hemen kendine burada.
Gerisi köprünün üstündedir tahminimce.
sekiz x M yirmi dört var.
Sesini ben de aldım sanki abi ha.
Ben sanki arkamızdan geliyorlar gibi duydum.
Aha. Şey buggy.
Aha.
Motorla.
Geldi. Oo köprüden bize mi atıyorlar? Go.
Nasıl yapacağız şimdi?
Direkt kafa yukarı çıkacaksın. Açıktan alma çok.
Şuradan gemiyle de geçebiliriz reis.
Marked a location.
Gemiye geçeyim mi?
Yok yok, alana köprünün oraya bırakacak. Geçsek bile yine bu pozisyondan oynayacağız yani. Sen şu tepeye oynasana abi. Oyna tepeye, o tek o. En fazla iki oyna.
Sağ.
E S S'i var. Kaçıyor abi altımda.
De.
Altımda altımda.
Tamam yanındayım. Yanındayım. Helal helal.
Sağ.
Fightlıyorlar.
Abi köprünün sağına geçecek, burayı alak.
Marked a location.
Alttan mı oynayalım ya da?
Watch out!
Hı.
Ben gene de bir arabayı alayım da.
Alttan aldım.
M K ile buradan atıyordu çünkü beyefendi. Oo.
Ağzını burnunu kırdı.
Burada bir yerdeydi yanlış duymadıysam eğer.
Biri benim en uçta. Benim hizada en uçta.
Adam ön merdiven.
Marked a location.
S S var ya.
Aşağı kaçtı.
Marked a location.
Baygın.
Helalsin be.
Arkadaşı geliyor, kaldıracak.
Vurdum vurdum.
Bir de çek.
Ulan adam üstüme bastı direkt ya.
Şey.
Soldalar onlar da kesin. Nasıl çekmeye çalışıyor görüyorsun değil mi?
Şurada buggy durmuş bir tane ama.
Ya senin var ya.
Mark.
Orada mı? O evlerin içinde yatıyorlar ya.
Benim bura boş.
Başka bir yerde olamazlar oğlum. İmkansız yani.
Gördüm gördüm burada burada.
Watch out! Watch out!
Tam şurada.
Duvarda mıydı?
Bir, bir kişi gördüm evet. Evin içine doğru kaçıyordu.
Evet.
Marked a location.
Info attığım yerin önüne doğru.
Ha, gördüm bir tanesini. Şu camda tam. Camın arkasında.
Marked a location.
Egemen oynama Egemen.
Bir daha, bir daha, bir daha bak.
Sakin ol.
Ama ne kadar güzel bakıyorsun.
Helalsin.
Dayanamam ki ben.
Arkandayım, oyna oyna.
Neyse. Aa, bana kalmadı.
Ben direkt bir tane S ile aldım.
Elinize sağlık. Güzel maçtı ama.
Tamam.
Bir işte o tok benim canımı çok sıktı ya. Allah kahretsin orayı ya. on üç, on altı, yirmi, yirmi beş.
Egemen beyler atlamadan önce